Haliliye Belediyesi ilçe genelinde yürüttüğü üstyapı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Veysel Karani Mahallesi'ndeki 466. Sokak'ta asfalt serim çalışması gerçekleştirdi.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Başkan Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda ilçe genelinde asfalt serimi, yol yapım, bakım ve onarım faaliyetlerini hız kesmeden sürdürüyor. Zamanla deforme olan yollarda yenileme çalışması yapan ekiplerin bu kez durağı Veysel Karani Mahallesi'ndeki 466. Sokak oldu. Ekipler tarafından yıpranan yollar modern bir görünüme kavuşturulurken ulaşımda yaşanan sorunlar da ortadan kaldırılıyor. Veysel Karani Mahalle Muhtarı Sadık Salar, gerçekleştirilen hizmet için teşekkür ederek şöyle konuştu. 466. Sokağımızda ciddi bozulmalar vardı. Durumu Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a ilettik. Bugün ekipler sokağımızı asfaltlıyor. Başkanımıza ve Fen İşleri ekiplerine mahallem adına teşekkür ediyorum. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ulaşım ağını güçlendirmek hedefiyle yol yenileme ve asfaltlama çalışmalarının belirlenen program çerçevesinde tüm mahallelerde devam edeceği belirtildi.
Ben Veysel Karani Mahalle Muhtarı Sadık Salar. Bu 466 sokağımız gerçekten çok deforme olmuştu. Sular birikintisi vardı. Sayın Belediye Başkanımızdan Can Polat'la istişare sonucu bu sokağımızı yapmış olduktur. Ben mahallem adına Sayın Can Polat'a çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.